Günaydın, günaydın. Sabah sportmeniniz geldi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kalkın, kalkın. Sabah oldu anam, kalkın tembeller. Her neyse çok TikTok'a göz atayım dedim. Artık arkamdan Acun geldi, Reymenler geldi. Gelmeyen kalmadı kız. Anam iyi ki gittim. Neyse yine buradayım, Instagram'dayım. Ne işim var orada? Orada bağırıyorlar, başım ağrıyor. Rezalet. Her neyse bay. Yani sözde sözde sunuculara seslenmiş. Sabah kuşakları beni konuşmayın. Benim size konuşmanıza ihtiyacım yok. Bilmem ne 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 beni konuşmayın. İyi yapıyorsun oğlum. Konuşmasınlar seni. Daha iyi. Ben senden yanayım bu konuda. Her neyse Reymen çok güzelsin. Hep Reymen'in müziğini çalar oynardın ya. Şimdi neye ağzına almış? Konuşmanı istemiyor adam. Sözde sunucu konuşmanı, konuşmanızı istemiyor. O işini bilmiş, Acun'la işini tutturmuş gidiyor. Size ihtiyacı yokmuş. <laughs> Ay sabah kuşağı kendinize gelin. Sanırım diğerlerim bana spam atıyorlar. Şu güzel kızı yine çekemediler yavrum. Bir spam atıyorlar bana. Ne olursun takip alın. E, spampım için videolarımın altına yazılar atın. E, şkenk yapın. Her şeyi yapın benim için. Yoksa atanlara söylüyorum. Benden ne istiyorsunuz? Ne? Yani bende ne var? Ay sanki servet kazanıyorum, sürvet kazanıyorum. Yağdırmışlar Allah Mevlam gibi sizin başınıza yağdırmış. Halen benimle uğraşıyorsunuz ya pes. Puh, ne diyeyim size canım. Kendinize gelin. Hadi ne? Moralimi bozun, bozun, bozun. Ben hele bu, bu şeyimi alayım, bir mavi tık al, alayım da ben ne yapacağımı ben iyi bilirim. Ha, siz benim moralimi bozun. Benimle uğraşın. Ay yüreğime incirime ağaç diktirdiniz ha. Ay içim yanıyor, içiniz yanmasın. Hadi naş naş. Benden. Bacım bir şey söyleyeceğim. Ben burada beni takip edebilirler. O da Ahmet de takip eder, Mehmet de takip, Gökhan da takip, o da eder, bu da eder. E sizi ne ilgilendirir? Eli beni biri takip ediyorsa ben sizi ondan küsmüşsün diye beni niye spamlattırıyorsun? Ayıp değil mi? Sana yakışıyor mu kız? Aa, estağfurullah kız. Ay kim bana dar, darılıyorsa bana hemen spam attırıyor. Ne kadar ayıp ayıp. Ben burada eğlence merkezi kızım canım. Yeni dünyanın kızıyım. Göre kendinize gelin. İnşallah kendinize gelirsiniz. <laughs> Sizler de o mavi tıkımıza güveniyorsunuz. İyi valla maşallah yani. Sizler gidin eğlenin, dövüşün, kayışın, ayrılın, edin. Ondan sonra gelin de bizlere de spam atın. Bu ne ayaksınız kız? Ay beni sizi beni takip ederseniz edin, etmezseniz de etmeyin. Silin gitsin. Böyle ihanet gibi yapmayın. Takip gibi görünürsün, arkamdan da spamları attırıyorsun. Ne kadar ayıp. Hiç cana yakışıyor mu kız? Aa, ben kimin ne olduğunu nereden tanıyayım buradan canım? Herkes beni takip edebilir. Aa, takibe takip. Hadi ne? Saçın yüzüme değse, Telini kıskanırım, seni seven bir şeyden dilini kıskanırım. Kıskanç kız, beni kıskanmaya başladın. He, bu yaşta güzelliğimi kıskandın. Arkadan kuyu kazmak için önemli dedik. Çünkü iki, iki kelimeyi bir araya getiremiyorsunuz. Ancak şeytanlıkla. Kız sen kaşarsan biz de neyiz biliyor musun? Tulum peyniri. Dök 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 ye. Dök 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 ye. <laughs> Ay çok güzelim markayım her neyse. İşin gücü bir ben kaldım. He, benimle uğraş, sen uğraşıyorsun ha. Ay ne dengesizsin kız. Ay zorlamıyor. İstemeyen istemiyor kız. Aa, sen bol bol reklam yap. Ne yapacaksın kocayı mocayı? Her neyse bye. <laughs> Çok komik. Sözde sunucular bunu çıkarır kime laf ettiğimi. Sözde sunucular siz her şeyi bulursunuz ya. Her şeyi çözersiniz. Bunu bulamadınız işte bak. Ağzınızı açar böyle beni seyredersiniz sözde sunucular. Her neyse çok güzelim kız. Şu anda dışarı çıkıyorum. Bir. Kız Hadise sen de artık ayrıldın, evde bekle. Sana da büyük bir kısmet çıkacak. Ben iyi biliyorum, falına baktım. Çok yakışıklı bir kısmetim var canım yolda. Ay biraz dinlenin. Her neyse çok güzelim. <laughs> Ay şekerim İsviçre vallahi ciddi almış. Hey, her yer kapalı bak, sigara gidiyorsun zor aldım. Kara borsa aldım şimdi sigarayı. Aa, başıma gelen Türkiye maçı haline döndüm. Her neyse çok güzelim. <laughs> Açın, bazen geldiğiniz yeri de unutuyorsunuz. Yediğiniz ekmeği de unutuyorsunuz. Kuduruyorsunuz. Kuduruklar gibi kuduruyorsunuz. Ondan sonra bir şey olunca ay Cemile bunu yaptı Cemile. Cemile'nin parmağı senin gözüne gel. Seninle ne alakan var ya? Puh. Ay neyse. Yapmadım pizza.
Ah, der Hut habe ich immer noch auf.
Bonfrit. Ha.
Vom Laufen vorher.
Ya.
Immer noch den Hut auf.
Evet.
Was? Guten Appetit, ja.
Neyse.
Was wolltest du sagen?
İştahım yok. Benim şişirdi ayol. Harika etli pizza. Hmm. Sakın hamileyim demiyorsun, vallahi fenalık geçirirsin. Ay çok acıkmışım. Her neyse ben. Üstüme iyilik sağlık kız. Sen mi bana diyorsun ağzı bozuk? <laughs> Kız senin ağzı ne kadar bozuk olduğunu Türkiye dünya alem biliyor. Ben beçara. Ama yine de sen star oldun herhalde. Kendini öyle zannediyorsun. Her neyse naş naş. Elbise giymekle meşhur şey olmuyor, kalite olmuyor canım. Beş dil biliyorum, kalitelik bende. You speak English, Italiano, Fransızca, ondan sonra Deutsch. Hepsini biliyorum yani. Ne diyorsun sen? Şapakada şakada konuşamıyorum. <laughs> <laughs> Kız sana bir şey diyeceğim. Ben neyim biliyor musun? Tulum peyniri, pahalı peynir. Dök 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 ye. Dök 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 ye. Başka da bir şey yiyemeyeceksin. Kız uğraş arkamdan bakın. <laughs> Her neyse ben.